Herkese selam. <laughs> Düşüyordum. Şu an Kadıncık Çamlıyayla'ya, Mersin Çamlıyayla'ya bağlı Kadıncık Milli Parkı'ndayız.
Selam. Çamlıyayla. Kadıncık Vadisi Milli Park.
Kadıncık Vadisi Milli Parkı'ndayız. Yol bir kötü bir kötü ama son 15 kilometresi falan çok kötü. Onun haricinde gayet güzel asfalt dökülü yollar var. Derken biraz yolu da eklerim. Herkes günübirlik piknik yapmaya gelmişler. Aşkım orada şelaleye galiba tabelası var. Yanlış yönden geldik. Gideceksek eğer.
Köprü var dedi ama köprü burada değil köprü. Aha, olur olur.
Aşağıdaki yerden bence bak.
Ben öyle bakmaya geldim.
Çünkü şu arada tabela görüyorum.
Hı hı. Ya.
Şöyle telefon falan çekmiyor. Şurada bir alabalık tesisi var.
Dikkat et yavaş.
Hops. Geldim. Öyle. Aşağıda burası değil de şeyin yolun sol tarafındayız. Sağ tarafında gürül gürül bir su akıyor. Şelale varmış. Şimdi oraya gideceğiz. Evet, şeyi bulduk. Köprüyü bulduk. Bayağı bir oradan yürüdük şöyle. Suya bakar mısınız? Gürül gürül akıyor. Sesim duyulmuyorsa diye GoPro'yu yanıma çektim. Şimdi küçük bir şelale varmış. Şu sağdan gideceğiz de. Orayı bulacağız. Evet, şelaleyi bulduk. Aşkım şu ne?
Video klip ayarlamışım. Belirli bir süre çekecek herhalde. Yanlışlıkla modunu değiştirmiş.
Yanlışlıkla ayarlanmış.
Yani.
Az önceki Milli Park'ın oradan akıyor bu su. O gürül gürül suya bağlanıyor. Böyle. Şöyle bir seyir terası yapılmış. Şuraya da ağaç devrilmiş. Şöyle de bir ağaç devrilmiş. Şu ağaç kırılmış. Nasıl kırılmış?
Böyle bir yer. Kadıncık Vadisi Milli Parkı böyle bir yer. Şimdi başka bir rotaya gideceğiz. Birkaç çekim yaptıktan sonra. Belli oluyor mu?
Evet.
Olmuyor seversen bana. 2 dakika millet tozutmadan yolun sıkıntısını göstereyim. Bu 15 kilometre boyunca yol böyle. Araba geliyor. Hemen kapatmam lazım.
Ver.
Al. Camı kapatmam lazım. Görüntüyü değil. Çünkü tozutuyorlar inanılmaz.
Evet. Böyle bir yol var.
O da bize zamansal kayıp oluyor. İşte her güzel şeyin bir bedeli var. Bak. Zeytinleri satıyorlar. Şimdi burası Kisecik Vadisi imiş. Ama yukarıdan barajı açtıkları için burada sal turu yapamayacağız. Gürül gürül akıyor baksanıza. Normalde şu dağların arasında abi salla gezdiriyordu. Bir Gestem projesinde gelmişlerdi. Oradaki videolar zaten patlamıştı. Bence kızım niye yapamıyoruz aşkım? Baksana. Nasıl akıyor gürül gürül köprüden su. Sal turu diyor bak. O sal da bu mu aşkım?
Ya bilmiyorum, bu değildir herhalde.
Aşkım bence onlar baksana çok benziyor. O arkada da var bir tane. 3 gündür baraja çıkmış. Tatil herhalde. Dayı yapamıyormuş. Bak şey de var orada.
Bidonlardan şey yapmışlar. Harbiden sağ ol.
<laughs> Ama maalesef yapamayacağız. Çok üzgünüm. Çok güzel bir görüntü çıkıyordu buradan şöyle. Buradan o tarafa doğru gidiliyor da işte. Şu an akıntı yüksek olduğu için gitmesi çok mümkün değil. Şöyle bir yarım saat içerisinde bir kapatsalar, alo desek, bir çeksek ne olur ki yani. Şöyle de güzel bir alan. Nerede? Şapkayı da ters mi taktım bilmiyorum ki. Sıkmanın adeti 40 lira 50 lira. Gerçekten çok ucuz. Şehirde gitsen saçma sapan bir poğaçayı, kulağına zeytinlisin diye fısıldadıkları poğaçayı. <laughs> Video mu çekiyordun aşkım? Pardon. Kulağına sen zeytinlisin diye fısıldadıkları poğaçayı zaten 20-30 liraya alabiliyorsun.
Ya sorun değil.
Sıkmanın şu an 50 lira olması çok iyi. Zaten gözlemeci teyzeler de gözlemeyi artırdıkları için fiyatlarını. 300'lerde falan gözleme yiyoruz yani. Fırsatçılık ama burada 50 lira. Çok iyi. Ben şimdi bir patatesli yuvarlayacağım. Bir de el yapımı ayran yapıyorlarmış. Bir de ondan yuvarlarım. Mis.
Ya DS'yi 2 dakika kapat da şuraya bir gidelim ya. Oh. Oh. Hadi sıkma yiyelim. Evet. Ev yapımı ayranım geldi. Sıkmalar geldi. Patatesli. Şimdi bu güzelliği hüpleteceğiz.
Ne kadar çok yemek var. Neyse uzun giyeceğim bir daha.
Benim üstüm kapalı aşkım.
Bir daha uzun giyineceğim ya böyle yerlere.
<laughs> Benim kıyafetlerim kapalı.
Şortu bak. Çok fazla.
Şu an öğlen olduğu için bir tane sıkma yiyeceğiz. Ara öğün gibi.
Kanyon bayağı dar.
Oldu.
Bayağı dar bir yerden gidiyoruz. Bak ipler var. Dayı ip çekmiş. İplerden tutuna tutuna. Peçete koymamış.
Biraz daha tuzlu olsa olur da. Bunda. Ona 8 diyebilirim sıkmaya. Mersin. Yine elimi gördü durdurdu. Mersin turumuz yeni başladı. Sanırım bir hafta boyunca sıkma yiyeceğiz değil mi aşkım?
Yani.
Ben şikayetçi değilim. Yerim. Sonrasında sağlam geri diyete dönüyoruz. Çünkü yaz geldi. Bikini giyeceğiz, denize gireceğiz. Şöyle. Son kez buradan bir görüntü göstereyim. Sonra rotamızı çevireceğiz. Nereye?
Nereye? Bilmem, Tarsus.
Bu durağımızı söyle kocamsu. Bana bir mısır ısmarlarsın.
Şu an Ashab-ı Keyf mağarası. Eshab-ı Keyf.
Abi mübareklerin yanına gelip de mangal yakmazsınız be. Ana baba günü gibi. Aşkım bana ferik al. Aşkım bana ferik al.
Gel bizim yanına.
Aşkım bana ferik al. Ferik bu fasulyenin yeşil hali. Nohutun değil mi?
Nohut.
Nohutun yeşil hali.
Sen ne diyorsun? Fasulye.
Fasulyenin dedim yanlışlıkla.
İyi misin?
Şöyle.
Şöyle şu yol var ya aşağı kadar böyle araba park edilmiş. Biz geldik şuraya koyduk. Niye? Çünkü biz üşengeç insanlarız. Sonuna kadar gider bakarız. Park yeri var mı yok mu diye sınırları zorlarız.
Keşke dememek için
Bu araba bizi tembelleştirdi kocam. Su ne diyorsun?
Doğru.
Muhammed'e can olun, Muhammed'e nefes olun. Yapacağınız her bir bağış bebeğimizi ilacıyla bir adım daha yaklaştıracak. SMA ölümcül kas hastası.
Arkaya da var ya dini müzik koymuşlar ki milletin vicdanını şey yapmak için.
Şapka gitmesin, dikkat.
Şapka gitsin aşkım gideceği yere. Kocam yenisini alacak bana.
İyi.
Almayacağım.
Dur canım, bir yakası doğrulsun da öyle bir dur.
Kocamın ocağına bir incir ağacı dikeyim de görsün kocamın gününü. Neyse birazdan mağarada çekelim.
Dikildi zaten şu anda.
Sus lan, hep sana gidiyor, bana mı gidiyor? Bu mağaraya kaçıncı gelişim saymadım yani. En son geçen sene Temmuz'da gelmiştik. Dediğim gibi yine o zaman çekemedim. İnsanları çekmek istemiyorum da. Çünkü hep muhafazakar kesim olduğu için hiç dahil etmek istemiyorum. Şöyle. Yeterli bence bu kadar. Biz ferik deriz. Feriği aldırdım kocama. Bu bazı 20 liraymış. Ne bakıyorsun turist Ömer? Şimdi Taşkuyu mağarasına gidiyoruz.
Yiyecek mi? Kullanayım mı?
Şu da prenses. Arkadaşlar 2 gün önce ikinci yıl dönümümüzdü. Kocamın bana aldığı max çiçek budur. Daha ikinci yıl kutlamadık bile. Tipe bak bak nasıl gülüyor. Ne gülüyorsun lan?
Kutlarız ya.
Tut şu çiçeğimi.
Kutlarız hayır. Üstümü toprak yapma ya. Of.
Ne veririm seni?
Bak her yere dökülüyor bu.
Topraklı mı bu?
Evet.
Az sonra alacağım Taşkuyu mağarasında yiyeceğim onu.